Ekonomik, sosyal, siyasi krizlerin bugün yaşadığımız ağır toplumsal sorunların kaynağı bu sözleşme ve bu sözleşmeyi var eden aklın politik yansımalarıdır. Osmanlı'nın yıkılış dönemi olarak adlandırdığımız dönemde tekçi bir anlayışla ulus devletleşme sürecinde bölgede sorunlu bir siyasi yaşamın da kapıları aralanmış oldu. Ermeniler, Ezidiler, Süryaniler, Çerkezler ve bölgede yaşayan birçok halk ulus devletme süreci, devletleşme sürecinde tehcir, inkar, asimilasyon ve soykırım cenderesinden geçti. Akabinde birçok yapay ulus devlet inşa edildi. Bugünün siyasi sınırları çoğu neredeyse o dönemin Birinci Dünya Savaşı sonucunda yaşanan dönemin sonucu belirlendi. Türkiye'nin sınırlarının da belirlenmesi süreci Lozan Konferansı ve Lozan Antlaşması ile gerçekleşti. Bu sınırların belirlenmesi sürecinde ve Lozan'da dikkat alınmayan Kürt halkı ve Kürt coğrafyası yeniden bir bölünmeye tabi tutuldu. Türkiye'deki Kürt sorununun başat başlangıç noktalarından olan Türkiye'nin kuruluş anlaşması olarak kabul edilen yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde İsviçre'de imzalanan Lozan Antlaşması bugünün sınırlarını ve birçok siyasal krizlerinin ana kaynağı halindedir. Lozan'da Kürtler asli öğe olarak kabul edilmiş, azınlık olarak hakları güvence altına alınan kesimlerin dışında tutulmuş, ancak Lozan sonrası Kürtlere verilen hiçbir söz tutulmamış, Kürtler asli öğe kabul edilmemiştir. İlk mecliste Kürdistan mebusları olarak temsil edilen Kürtlerde bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda yer bulan özerklik sözü unutulmuş, bin dokuz yüz yirmi iki tarihli Kürt Reform Yasası yok sayılmıştır. Bunun ertesinde bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ile Türkiye'nin kuruluş aşamasındaki Kürtlere yaklaşım köklü bir değişikliğe uğramış, tekçi, inkarcı bir anlayışla tamamen yeni bir devlet sistemi kurulmuştur. Türkiye Devleti'nin Lozan'da elde ettiği kendi içerisinde yer alan haklara karşı sınırsız tasarrufta bulunma hakkı Kürtler başta olmak üzere tüm diğer farklı kimlik, kültür, inanç toplulukları üzerinde sınırsız bir biçimde kullanılmıştır. Kürtler, Aleviler ve Türklük kimliği dışındaki halklar, inançlar inkar edilmiş, yok sayılmış, asimilasyona uğratılmıştır. Buna itiraz edenler katliamlardan, pogromlardan geçirilmiştir. Koçgiri, Şeyh Said, Zilan ve Dersim'de toplu katliamlar yapılmıştır. Bugün Cumhurbaşkanı olan, iki bin on yılında Başbakan olan Recep Tayyip Erdoğan, Dersim'in bir katliam olduğunu, elli bin kişinin ölümüne neden olan bir operasyon olarak ifade etmiştir ve bu bir kabul içermektedir. Erdoğan, Dersim olaylarıyla ilgili devlet adına özür dilemek gerekiyorsa ben özür diliyorum demiştir. Müslüman olmayan halklar baskıya, mülksüzleştirmeye maruz kalmış, zorla yerinden edilmiştir. Nihai olarak Bu ülkede iktidarın da ana muhalefetin de büyük bir gururla kabul ettiği tekçi anlayış adım adım inşa edilmiştir. Bir arada yaşamın altına dinamit olarak yerleştirmek istenen bu teklik halklara sadece daha fazla şiddet, daha fazla sefalet, daha fazla yoksulluk getirdi. Halklar bu tekliğe hiçbir zaman rıza göstermedi. Kürtler şiddete, yok saymaya karşı Cumhuriyet tarihi boyunca direndi, hala direniyor. doksanlı yıllar boyunca devletin baskısına ve ağır hak kayıplarına rağmen meşru hak taleplerinden vazgeçmediler. Bu yıllar boyunca binlerce faili meçhul işlendi, köyler yakıldı, Kürtler zorla yerinden edildi. Mülksüzleştirilmek istenen topraklarımızda işkenceler, gözaltı ve tutuklamalar gerçekleşti, ölü bedenlere dahi işkenceler yapıldı. Cumhuriyet tarihi boyunca iktidarlar değişmişse de değişmeyen tek şey Kürt düşmanı devlet aklı oldu. Her iktidar döneminde Kürtler düşman ilan edilerek cezaevleri ve toplumun her bir alanı adeta Kürtleri baskılama ve kapatma mekanlarına dönüştü. Tam da bu nedenle Lozan Antlaşması bugüne kadar devam eden toplumsal talepleri yok sayan tekleştirici ulus devlet anlayışından bugün vazgeçilmelidir. Kürt sorunu çatışma, baskı ve asimilasyonla çözmeye çalışmanın bedeli büyük bir ekonomik ve toplumsal yıkımın beraberinde getirdiğini sadece bizler değil, toplumun tamamı artık görmektedir. Devletin yüz yıllık antidemokratik yapısının değişmesi ve bu krizlerin aşılmasının yolu Lozan sürecinde kabul edilen asli unsur olmanın gereğinin yerine getirilmesi ve Cumhuriyet'in demokratikleştirilmesiyle mümkündür. Başta Kürt halkı olmak üzere inkar edilen tüm halkların ve inançların taleplerinin yer aldığı, Türkiye tarihinde başarılamamış olanı, yani toplum sözleşmesi olan bir anayasa yapmak, yeni demokratik bir rejim ve işler bir yönetim sistemi kurmaktan geçmektedir. Bu da Lozan'ı var eden egemen devlet aklına karşı mücadele eden kadınlar öncülüğünde oluşturulabilecek toplumsal sözleşme ile mümkündür. Oysa ki bunun tersini yapmakta ısrarcı bir iktidar ve devlet aklıyla karşı karşıyayız. Kürt düşmanı bir devlet aklıyla hareket etmenin sonucu olarak kendi yasalarına dahi saygı duymayan, baskıcı, hukuk tanımaz, keyfi bir yönetim tarzı ile bugüne kadar sürdürülmektir. Meclis çatısı altında çıkarılan yasalarda dahi Kürt düşmanı aklının nasıl çalıştığını yıllardır görebilmekteyiz. Lozan Antlaşması ile kurulan siyasal ve yönetsel yapıdan kaynaklı toplumsal, ekonomik ve politik sorunların aşılması için bizlerin tarihi sorumluluğunun bilincinde ve mücadelemizi sürdüreceğimizi yeniden bir kez daha yineliyoruz.